Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Onu söylemek istiyorum. Kim bir ölüyü yıkar, onu kefenler, cenaze namazını kılar ve defneder ve onda gördüğü olumsuz şeyleri herkese anlatmazsa diyor, annesinden doğduğu gibi tertemiz olur. Şimdi bu hadis-i şerifi örnek alarak birebir yapmaya çalışıyoruz inşallah. Şimdi burada kardeşlerimin aklına takılmış olabilir. Burada bazı olayları anlatıyoruz biliyorsunuz. Çok yazan da oldu. Hocam siz anlatıyorsunuz, bu ne kadar doğru? Şöyle bir ince çizgi var burada. Biz yıkadığımız anda, çıktığımızda o kişi herkes biliyor. O çıktığımız anda ağzımızı sıkı tutmalıyız. Onun mahremiyetiyle ilgili hiçbir şey söylememeliyiz. Ama üzerinden aylar, yıllar geçtikten sonra kim olduğunu isim vermeden ibret ya da örnek olsun diye sizlere anlatabiliriz. Biz de bu şekilde yapmaya çalışıyoruz.